Halit ağam kiminle evleniyor acaba?
Ağan mı? Ulan sen benim arkamdan iş mi çeviriyorsun?
Yok ağam, estağfurullah. Lafın gelişi. Yoksa onun ağalığı mağalığı kalmadı.
Halit de herkesi çağırmış.
Ana. Selahattin de burada. Ya bu adamın bu kadar rahat olmasına dayanamıyorum. Pes!
Onunki rahatlık değil. Ardamarı çatlamış onun ardamarı.
Şu yediği, içtiği, oturduğu adamlara bakar mısın Allah aşkına?
İt kopuk takımı. E kimse kalmadı ki yanında. Bu adamın sonunu çok merak ediyorum. Niye getirdin beni buraya? Biraz sonra kalkıp gidelim.
Ya olmaz ki. Bunca yıllık hukukumuz var adamla. Gelmemezlik olur mu? Hem en azından gelini göreceğiz bakalım kimmiş.
Ama kimse kim? Bize ne? Bize bir faydası var mı?
Buyurun Halit Bey, nikahınıza başlayabiliriz. Öncelikle gelin hanımın yüzünü açar mısınız?
Memur bey, muhterem davetlilere bir çift sözüm var müsaadenizle. Muhterem davetliler, bugün benim yeniden doğduğum gündür. Çünkü hayatımın kadınına kavuştum.
Aa. Küre.
Aa. Ah Şüfte ah. Bak görüyor musun ne yaptı etti, sonunda babamın gözünü kör etti.
Vay Halit ağa vay. Sonunda turnayı gözünden vurdun ya.
Siz Halit Karadağ ve Gülhayat Yılmaz Hanım evlenmek üzere müracaat ettiniz. Vaziyetiniz araştırıldı. Evlenmenize mani olacak herhangi bir durum olmadığına karar verildi. Siz Gülhayat Yılmaz Hanım hiçbir tesir altında kalmadan kendi rızanızla Halit Karadağ'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Halit Karadağ, hiçbir tesir altında kalmadan kendi rızanızla Gülhayat Yılmaz Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak şahitlerin huzurunda sizleri karı koca ilan ediyorum. Tebrik ediyorum.
Saadetler dilerim güzel kızım.
Mutluluklar. Mutluluklar.